Cumhurbaşkanı hiçbir şeye karışmasın demek aslında Cumhurbaşkanı görevini yapmasın demektir. Hiç kimse beni ülkeme, milletime karşı vazifelerimi yerine getirmekten alıkoyamaz. Herkesin bir hesabı varsa Allah'ın da bir hesabı var. Şüphesiz o hesabı görmek de Allah'a aittir. Olay budur.
Fransızlar Kahramanmaraş'a geldiği zaman da içimizdeki bunlar Ermeniler, Rumlar, bizi çaldılar, Arşımardılar, Türk, Türk, kardeş oldu. Kahramanmaraş'a geldiği zaman sağ konunun hayırlı, şehidim, kadir yönetici.
Allah razı olsun.
Ermeniler, Ruslar geldiği zaman da Kars'a, Kafkas'a, Orada Hakkari'de, Türk kardeşleri, ebelerimin, dedelerimin anasına bir de kurdu. Hatay'a Bizim Türk'üne kendi
İşte onun için aynen onlar gibi bir olacağız, bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız, hep birlikte Türkiye olacağız. Olay bu. Rabbimize olan teslimiyetimizden, milletimize olan sözümüzden dönmedik, dönmeyeceğiz. Dün nasıl tüzüklerle, manşetlerle çarpışarak büyüdük isek, bugün de terörle, terör örgütüyle, onun iç ve dış destekçileriyle mücadele ederek, yine manşetlerle çarpışarak yolumuza devam edeceğiz.